Buradayız efendim, çekiyorum.
Duymadım dedi. Nerede?
Gerçi fiyatlar da bu arada.
Efendim. Gösterimimize geçmeden önce belgesel...
Bu akşam hakikaten çok mutluyuz. Çok güzel, çok özel bir yerde şahane dostlarla birlikteyiz. Ben öncelikle bütün ekip arkadaşlarım adına, başta Konak Belediye Başkanı Nilüfer Mutlu Hanımefendi olmak üzere bu belgeseli yaparken aynı duygu ve düşüncelerle hareket ettik. İmeceyle, gönüllülük esasıyla çalıştık. Ben de bir gazeteci gözüyle anlatmaya gayret ettim. Ben tek başıma ne yapabilirim ki dememiş o yasaklar döneminde, o baskı altında. Bir şey yapmalı demiş ve sistemde bir gedik bulmuş. Şenlikler. Ne anlatıldığı önemli diye düşündük ve bir gazeteci gözüyle arkadaşlarımızla birlikte, o benle, Hüseyin Demirdağ'la hep beraber bu belgeseli bitirdik. Sizin beğeninize sunuyoruz. Dilerim o ve yoldaşlarına layık olabiliriz, olabilmişizdir. Bu belgesel Osman Özgüven ve onurdaşlarına bir saygı duruşudur. Ama temel amacı her daim toplumun bütün kesimlerini rol model göstermektir, ışık tutmaktır.
on iki Eylül'ün öncesi bir felaketti. Bu bilerek yapıldı. Özellikle kontrgerilla yaptı. Sıkıyönetim komutanları yaptı.
Böyle bir konjektörde hiç beklenmedik bir yerden umut güneşi doğdu. O ışığın kaynağı ise İzmir'in Dikili ilçesindeydi.
Osman Özgüven uzaktan karizmatik biridir. Yaklaşınca sert biridir. İçine girince dünyanın en yumuşak insanıdır.
Barış, emek ve demokrasi mücadelesi uzun soluklu bir serüvendir. Bu mücadeleyi bırakanlar hepsi gittiler. Hiçbirini hatırlamıyoruz bile. Ama bu mücadeleyi devam ettirenler hep yaşıyorlar. Güzel yaşıyorlar. Ölseler bile yaşıyorlar.
Konak Belediye Başkanımız bu gece bu güzel belgeseli bizlerle buluşturan Konak Belediye Başkanımız Sayın Başkanımız tarafından çiçek takdimi gerçekleşiyor Komünist Osman'ımıza ve tabii ki bu muhteşem belgeselin yaratıcısı, belgeselimizin senarist ve yönetmeni, değerli yönetmenimize de Konak Belediye Başkanımız tarafından teşekkür çiçeği takdimi gerçekleşiyor.
Ellerinize, emeklerinize sağlık efendim. Ve tabii ki bu güzel belgeselin
Bugün çok eski bir dostun, bir yoldaşın sevgili Osman Özgüven'in, Komünist Osman'ın öyküsünü izledik birlikte. Benim yolum çok erken kesişti sevgili Osman Özgüven'le. Biraz önce belgeselde izlediğiniz Güneydoğu gezisinde beraberdik. Ben öğrenciydim ve sürekli Mimarlar Odası'na gidiyordum. Üniversite bitti. Yine bir gün Mimarlar Odası'na gittiğimde dediler ki biz bir otobüs, meslek odası, gazeteci ve milletvekili, belediye başkanı Güneydoğu'ya gideceğiz, gelir misin? Gelirim dedim. Yeni mezun olmuştum, işim de yoktu. Ve bir hafta on gün süren bir Güneydoğu yolculuğuna çıktık beraber. Bugün hatırlar mı bilmiyorum ama on gün boyunca gece gündüz beraberdik. Daha sonra termik santral mücadelesinde beraberdik. Yine Aliağa'da, Zincirler'de beraberdik. Ee, Osman Özgüven gerçekten sosyal belediyeciliğin, kendine solcuyum diyen herkesin yerel yönetimde yapması gerekeni Türkiye'ye gösteren bir belediye başkanıydı. Biz ulaşımın bedava olduğu, suyun bedava olduğu, sağlığın bedava olduğu, bunların hepsinin bir insan hakkı olduğu dünya görüşüne inanıyoruz. Ama bu dünya görüşünü hayata geçirme cesaretini gösteren, bunun için mücadele eden ve çok büyük bedel ödeyen, gerçekten Türkiye'nin simge belediye başkanı. Sonrasında çocuklarıyla da yolum kesişti. Oğullarından Barış bizim meslektaşımız. O da bir Mimarlar Odası sevdalısı. Osman Özgüven'i bu belgeselini yaptığı için bir başka dostuma, Gökmen'e çok teşekkür ediyorum. Bizler gerçekten biliyoruz, birlikte yaşadık o dönemleri, mücadele ortağıydık. Ama yeni nesillere tanıtmak için, Osman Özgüven'i öğretmek ve unutturmamak için ve toplumcu belediyeciliğin ne olduğunu, sosyal belediyeciliğin ne olduğunu bir örnekle, muhteşem bir örnekle yeni nesle ve Türkiye'ye tekrar tekrar hatırlatmak için bu çabanı çok takdir ediyorum. Seni kutluyorum sevgili Gökmen ve hepinize bu gece bizimle olduğunuz için, bu muhteşem hikayenin tanığı olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Doğu ve Güneydoğu Anadolu gezisinden son derece mütevazı bir şekilde söz ettiği, aslında o konjonktürde baktığımızda çok anlamlı ve zordu. Çünkü oraya yurdun dört bir yanından bir avuç insan gitti. Oraya sol yanında kalın bir cüzdan taşımayı tercih edenler değil, Sol yanında cevahir taşıyanlar, cesur ve temiz bir yürek taşıyanlar gitti.
Cevap verebilirse şöyle bir şey sormak da istiyorum. Ee, biliyorsun Midilli'den gelenler oldu. Ee, Barış Köprüsü de oluştu. Ee, birçok Yunan siyasetçi geldi. Ama orada gelemeyen biri vardı. Kardeşi Sedat Özgüven.
Olan ilk gençlik kollarında görev alarak önce ilçe kurul kongrelerimizi, ardından il kongremizi, ardından gençlik kurultayımızı yaptık. Osman Başkanımızın görevden alışına tanıklık ettik. Yaşarken onurlandırdığınız için, bizleri de o günlere götürdüğünüz için, hatta unuttuklarımızı hatırlattığınız için çok teşekkür ediyorum size. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Osman Başkanım, iyi ki varsın. Hep var ol. Lütfen ışık olmaya devam et. Lütfen.
İzmir Barosu Başkanımız Sefa Yılmaz burada. Bütün bütün emekçilere ama en başta Nilüfer Çınarlı Mutlu'ya bütün kalbimizle teşekkür ediyoruz. Sizler bu sıcakta emek verdiniz, ayaklarınıza, emeklerinize sağlık. Hepinize teşekkür ediyoruz ve son sözü Osman Özgüven'e bırakıyorum.
Yunanistan'a kabul etmemişlerdi bizi. Yasaktı kardeşimden dolayı. O yüzden e, Sedat'ın Türkiye'ye gelmesi yerine biz Midilli'ye gittik. Ve orada Sedat kardeşimizle, diğer çocuklarımızla birlikte buluştuk. Güzel bir vakit geçirmiştik. O günleri hiç unutmuyoruz tabii. Tabii ki barış her şeyden önemli bizim için. Bu yüzden de devamlı barış, barış, barış diye haykırdık. Değerli dostlar, biz faşizme karşı güçlerimizi birleştirmek zorundayız. Hep beraber güçlerimizi birleştirerek faşizme karşı olalım. Ona karşı savaşımızı devam ettirelim. Savaş yalnız faşizme karşı olacaktır diyelim ve hep birlikte güçlerimizi birleştirelim.
Evet, onlar bizim yolumuzu aydınlatan önderlerimiz. Yerel yöneticilikteki eserinden uyarlanan bir tiyatro oyunu yarın akşam yirmi birdeki tiyatro. Katılımlarınızdan dolayı hepinize bir kez daha teşekkür ediyoruz. Yine